Talibin şarkı söylemeyi seven, müzikle uğraşan kırk beş yaşında e, ev hanımıymış. İzmir'den geliyor. Alkışlar Songül Hanım'a.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Coşun lan! Alkışlayın talibimi.
Dur! Dur!
İyice coşun, yetmez. İyice coşun, coş! Normal değil mi burası? Hep böyle yani bu ortam değil mi?
Ama bir garip oldun.
Değil mi?
Ya ben hemen çay içmek istiyorum talibimle. Yemin ederim dayanacak gücüm kalmadı artık.
Ay ben şok.
Kendisini uzun zamandır takip ediyorum ve ona karşı birçok hani hislerim var.
Buyurun.
Kalbimin atışını ve yani şeyini durduramam yani birçok hislerim ve kendisine talip olmak istedim.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim ben?
Evet.
Ben aslında stüdyodaki tüm kadınlara talip olmak istiyorum.
Evet. Söz.
Benim gibi açık sözlü biri geldi mi daha önce hiç buraya?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim desem ne olacak, kötüyüm desem ne olacak?
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Bugün daha iyi.
Eli boşum ben ya. Hiçbir şey yapmamak hayat felsefem. Hani bazen falan müzik yaparım böyle, o da kafama esecek de öyle müzik yapacağım yani. Arada bir yani.
Çok sever, çok dinlerim.
Oğlum mu?
Ha, sağ olun.
Evet, yirmi üç yaşında bir tane oğlum var.
Bir...
Hanımefendinin sesinin ben çok güzel olduğuna inanıyorum. Mutlaka ben dinlemek istiyorum. Ve herkes dinlemek istiyor. Tekrar alkış, alkış, alkış.
Belki ben dinlemek istemiyorum. Sen neden atlıyorsun hemen oradan?
Söyler misin?
Yok yok, o söylemesin ya, o söylemesin. Başkası söylesin ya, şuradan başkası söylesin. Sen söyle lan!
Mavi mavi mesmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimi yarı?
Hazır kendimizi kaybetmişken Songül de patlatsın o zaman bir şarkı ya.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola.
Böyle bir ses yok ya. Gebereceğim resmen kıskançlıktan yani.
Diye.
Kıskanla çatlasın.
Neyse ya, başta dediğim gibi ben stüdyodaki bütün kadınlara talip olmak istiyorum. Ben hepsine dahil olmak, ekip dahil, grup da dahil, hepsine talip olmak istiyorum ben. Bu yaşıma kadar anca rüyamda kamyonu devirdim ya. Tık yok lan bende. Ben de insanım lan. Lan siz de otoboka şarkı çalıp durmayın be.
Bel altı vurmaya çalışıyorsun. Bu rahatsız edici.
E buraya neden geldim ki ben o zaman?
Hanımefendinin sesinin ben çok güzel olduğuna inanıyorum. Mutlaka ben dinlemek istiyorum.
Hayda!
Eller havaya,
Ulan hepiniz ayrı manyaksınız be. Bir sürü beleşçi gelmiş buraya beş kuruş vermeden otelde kalıyor. Seyirciler desem unlu mamul manyağı. Hepsi keke poğaçaya koşturuyor. Bunlar da evlenmeye falan niyetli değil ha. Yemin ederim bak bunları bırak burada sabahtan akşama kadar gıybet yapar. Sabahtan akşam anca birilerini gömsün. Di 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 di. Sırf dedikodu ya. Sırf dedikodu ya. Vallahi ben size söyleyeyim, bu program sırf masraf ha. Siz burada boşuna boşuna masraf yapıyorsunuz. Benden ben söylüyorum. Bak insan gibi ben insanlığımı yaptım, ben söylemedim. İnsan gibi söyledim ben.
Nasıl bir erkeksiniz? Biz biraz önce buradan neyi bahsettik? Hangi mantıkla bunu söylüyorsunuz ya? Çıkar mısınız dışarı?
Ben hayır. Eh başlarım sizin yapacağınız programa ve Allah'ın manyakları. Bekar olur alayına giderim lan. Sizle mi uğraşacağım?